Et artık Bizon. Son duanı et. 3, 2, 1. Ve artık senin sonun geliyor Bizon. Senin artık sonun. 3, 2, 1. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf İnsan var. Pitbull'un hayatında öldürüyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar resmen öyle bir makine hayvanla kapışmıştı ki arkadaşlar aklı hayal almayacak bir hayvandı. Hayvanın bir cinsi yok. Hayvanın vücudu tam bir demir. Arkadaşlar öyle bir hayvan ki bu hayvan ne devre olduğundan hiçbir acı hissetmiyor. Yani bu hayvanı ısır ısır hayvanın hiç tükü bile kımıldamıyor. Çünkü bu hayvanın tükü yok. Her yeri zaten demir. Arkadaşlar yani bu hayvan acı çekmiyor. Bakalım günler olacak. İki efsane. Arkadaşlar öyle efsane köpekler geliyor ki. Uzun zamandır seride bu hayvanları hiç görmemişsiniz. Uzun zamandır evet uzun zamandır bu hayvanları hiç görmemiştiniz. Bakalım ne olacak? Uzun zamandır seride olmayan hayvanlar ne yapacaklar? Kim kurtaracak? Haydi seyredelim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Ne oluyor lan burada? Siz kimsiniz? Beni nasıl ısırdınız? Nasıl benim canımı yaktınız? Şu. Biz senin yenebileceğin hiç hayvanlara benzemeyiz lan. Benzemeyiz. Biz çok kuvvetliyiz. Aynen lan, aynen. Biz çok kuvvetliyiz. Benim adım Zebani. Ben Pitbull Sarı Ölüm'ün oğluyum. Hiç kimse kardeşime dokunamaz. Bu şekilde de ben de Sarı Ölüm'ün oğluyum. Biz dört kardeşiz. Yok lan, dört kardeş. Evet, dört kardeşiz. Baron bizim kardeşimiz değildi. Biz dört kardeşiz. Ve asla yenilmedik kardeşler olarak. Bizim bir özelliğimiz de var. Onu niye söylemedim Bingo? Biz iki efsane pitbull. Bingo ile ben bir olursam hiç yenilmiyoruz. Kırla da Bizon bir olursa hiç yenilmiyorlar. Onu da söyle. Biz yenilmez kardeşleriz. Ya bunlar ne biçim hayvanlara benziyorlar lan. Acaba kaçacak mı lan? Çok kuvvetli görünüyorlar. Ya ben geri çekileceğim. Ben geri çekiliyorum. Ben geri çekiliyorum. Ben geri çekiliyorum. Durun. Durun. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz.
Ne oldu lan? Korktun mu lan Taykan? Korktun mu? Bir tane hayvanla kapışmaya benzemez. Geldi iki tane kralla dövüş. Lan sus. Bak birader, ben iki tane hayvanla kapışmayı bilmiyorum ben. Yani ben tek hayvanlarla, bir tane hayvanlarla dövüşmeyi biliyorum. İki tane hayvanla kapışmak benim için biraz zor. Birader, anlaşalım. Gelin. Ben sizden özür dileyim. Siz de beni salın. İş artık çok geç. Sen bizim kardeşimize dokunmadan önce düşünecektin lan. Ben siz niye dalıyorsunuz Zebani? Ben siz niye dalıyorsun? Rah, gel. Parçalayalım bu hayvanı. Parçalayalım. Rah, öldün lan sen. Öldün lan. Öldün. Hiç kimse bizimle baş edemez lan. Biz ölümcül kardeşleriz lan. Hiç kimse bizimle baş edemez. Parçala, parçala Bingo. Yok et, oyun azizliği oluyor. Yok et Bingo, yok et. Hiç kimse bizim kardeşimize dokunamaz. Neymiş de acı hissetmezmiş. Lan sen bizim gibi iki tane dağ gibi pitbullların karşısında bize mi direneceğim lan? Gel lan. Neymiş de demirmiş. Ben senin o demir parçalarını şimdi koparırım da sen görürsün. Ben tekte bile koparırım. Tekte bile. Benim adım Bingo oğlum. Bingo. Ah, yeter, yeter. Ah, ben çok güçlü bir hayvanım. Ah, ben demir köpeğim. Bana mı direneceksiniz lan? Bana mı direneceksiniz oğlum? Ha, siz kimsiniz lan? Bana mı direneceksiniz lan? Ah, elbette ki sana direneceğiz lan. Sana direneceğiz. Ben artık bu işi sevmedim lan. Ben artık sıkıldım. Gel de bitirelim işini artık. Koparalım şunun şu demir parçalarını. Koparalım da nasıl bir köpek olduğunu öğrenelim. Lan sen demir köpek de oluyorsan ol. Biz seni yeneriz. Normal bir hayvansın lan. Üstüne demir takmışsın. Demir parçalar giymişsin. Üstüne böyle. Üstüne böyle demir parçalar taktırmışsın da yalnızca ısırıp derine bile geçmiyor sanıyorsun lan. Geçmiyor sanıyorsun. Ama biz çok kuvvetli ısırırız. Senin derine de geçer. Derine de geçer. Senin derine de geçer. Derini de yarar geçer. Senin derini de yırtar, derine de geçer. Biz çok kuvvetliyiz. Ben onu tek bir ısırıkla onun demirlerini sökeceğim. Çekil sen.
Aa, demirlerim gitti. Herhalde gidecek lan. Herhalde gidecek. Demirlerin çoktan gitti. Seni Taykan. Demirlerin gitti. Gel lan. Bingo, sana ne oldu? Kalk. Ah, ben birazcık yaralandım. Ah, yaralandım. Ah, oğlum az önce fena ısırmıştı abi hayvan. Gel de Zebani, gel de parçalayalım artık. Bu bize bir şey hiçbir şey lan. Gel lan. Yeter oğlum, yeter. Bize fazla direnemezsin. Direnemezsin. Yeter. Ne oldu Taykan? Allah'ım. Allah'ım. Demirlerimi söktünüz. Demirlerimi kırdınız. Kopardınız demirlerimi. Siz nasıl psikopat hayvanlarsınız? Benim nasıl gerçek köpek olduğum, normalde nasıl köpek olduğu ortaya çıktı. Herhalde çıkacaktı Taykan. Herhalde. Ne yiyorsun oğlum sen? Bu ne biçim bir devrilme? Hayatımda böyle devrilen ilk defa köpek görüyorum ha. Oğlum böyle devrilme mi olur lan? Oh. Niye oyuna birazcık böyle güncelleme yapmadınız oğlum? Sanki hayvan oturmuş lan. Oğlum bu devrilmeliydi normalde. Oturmuş bu hayvan. Neyse. Siz Escobar, seni yakalamış bu hayvan. Amca evet. Hayvan beni yakalamıştı. Ondan sonra da annem de yakalamak istediler ama annem koştu. Annem babama haber verdi. Babam da geldi. Bu hayvandan dayak yedi. Siz de geldiniz, kurtardınız işte. Sen ne kadardır burada yaşıyorsun evlat ha? Ne zamandır buradasın? Annem gelmeden önce yaklaşık 3 gün önce buradaydım. Kemiklerim falan sayılmaya başlamış. Görmüyor musunuz? Ölüyorum galiba. Kemiklerim fena halde sayılıyor. Amca beni eve götürün. Açım, susuzum. Yemek bile vermediler bana. Ey şerefsiz adi hayvanlar vay. Zebani, sen biz onu götür. Ben bunu götürürüm, tamam mı? Merak etme Bingo. Ben götürürüm biz onu. Gel biz onu gel. Oğlum biz onu kurtardım lan. Yeğenimi de kurtardım, biz onu da kurtardım ha. Videonun sonu. Arkadaşlar bir tane daha sonra geldim, gördüğünüz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar resmen Pitbull Bizon kurtuldu. Abisi Zebani ile Bingo geldiler. Pitbull ne? Demir köpek Taykan'ı dövdüler ve hayvanın demirlerini bir bir sökerek, yani Zebani söktü, sökmedi. Normal bir ısırıkla, yani çok kuvvetli bir ısırıkla onun demirlerini kopardı arkadaşlar ve demir köpek Taykan'ın nasıl bir köpek olduğunu ortaya çıktı. Arkadaşlar normal bir hayvanmış bu da, normal bir cinsmiş, ne olduğunu bilmiyorum ama normal bir cinsiyet köpeğiymiş. Bu hayvanın cinsini bilenler varsa yazsın arkadaşlar.
Hayvan normalde öyle bir hayvanmış. Sadece korkunç ve dayanıklı, güçlü görünmek için onu hiç kimse yenemesin diye üstünü demirlerle kapatmış. Ve ısırık da, yani onu ısıran hayvanlar da bunun derisine geçmemiş, ısırıkları yalnızca demire değmiş. Arkadaşlar, Zebani ile Bingo onu öyle bir ısırdı ki demiri bırak, hayvanın etini de bırak. Hayvanın etini bile yırttı geçti arkadaşlar. Öyle fena ısırdılar. Arkadaşlar, normalde bu hayvan çok kuvvetli, kuvvetli değil. Bunun sadece tüm kuvvetliliği, bu hayvanın tüm gücü yani demirlerinde, sırtına bağlanmış demirlerde. Sırtına bağlanmış demir olmasa bu hayvan normal çöp yani. Arkadaşlar, sırtına bağlanmış demirlerden başka yani bu hayvanın hiçbir gücü yok. Sadece buna güç veren sırtındaki demirlerde arkadaşlar. Neyse, çok fena uzattık yani bölümü. Videonun sonra kendinize bakın. Hoşçakalın.